Merhaba arkadaşlar, ben Ömer, Efsane Üçlü Ömer. Bugün Star Warfare nedir diye bir tanıtım yapacağım. Bu oyun Star Warfare. Çok güzel, indirin, oynayın. Şurada Customize diye bir ayar var. Siz oyuna ilk başladığınızda şöyle olursunuz. Ben bayağı geliştim tabi. Siz oyuna ilk başladığınızda tam olarak böyle başlarsınız. Tabi bu silahla değil. Şimdi bu oyunda tam olarak böyle başlarsınız. Şimdi diğerleri de geldi.
Güya arkadaşlar video çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Bu minik bir tanıtım olacak Star Warfare'da. Böyle bir backpack'iniz olur. Tabi benim backpack'im sizde ilk başladığınızda bu backpack olur. Ama bende bu var. Yani
Arkadaşlar bende şu var.
yok, bu şey bu. Bu kostümüze.
Yani bu kostüm mü?
Şöyle
Pardon, story sandım.
Store'da Yiğit'te şu backpack'ten var. Bakalım. Hangisinden var? Şu jetpack var.
Bunda.
Yiğit'te backpack değil, jetpack var. Onda değişik değişik güzel güzel silahlar var.
Şimdi isterseniz bir şey yapalım.
Benim favori silahım bu. Bu minik bir tanıtımdı.
Hayır, tanıtım yapmayalım.
Böyle buradan para yükleyebilirsiniz oyunuza. Ya da elmasları para çevirebilirsiniz.
Ben yükledim arkadaşlar, söyleyeyim.
Ben de yükledim. Ben şu 9 dolarlığı yüklemiştim.
Ben bunu almıştım.
Yiğit de 4 dolarlık yüklemiş.
4 dolarlık.
Ömer
Bak size bir uyarı yapayım.
5 miydi?
Bunlar şimdi bu 49 4 TL 99 kuruşsa bu aslında 10.49.
Aynen öyle.
tanıttın mı Ömer?
Ah, başım gitti.
Şimdi şöyle bir armor buradan böyle ayarlıyorsunuz.
Bir savaş yapalım.
Ne kadar cephane alacağınızı ayarlıyorsunuz buradan.
Bence savaşı şimdi yapmayalım çünkü bu tanıtım videosu.
Bu bak buradan böyle itemler var. Can doldurmayı sağlıyorlar. Sonra böyle şey, bu neymiş? Bir şey bilmiyorum. Bunlar da işte şey, daha güçlü vurmanızı sağlayan şeyler. Şu mayın galiba, bilmiyorum. Bilmiyorum işte. <clears throat> İşte. Şimdi bu video bu kadar. Görüşürüz.